We are not alone. They are among us. As the skies light up, they believe we are blissfully unaware
Lan. Faruk kardeş.
by non-human extraterrestrial
Bu Yağız Koyu Yağız Koyu muydu lan? iki bir kayıt.
Para.
of humans.
Define aramaya çıktı. Ondan sonra işte ne oldu?
Gülme.
Dur.
Dur gülme.
Sen gülüyorsun. Sen gülüyorsun, beni güldürüyorsun.
Tamam. üç iki bir kayıt.
Defineyi buldular. Ya
Ne mutlu. Aferin.
Ya oğlum. Daha ne güzel tıkır tıkır gidiyorduk biz ya.
İşte ya böyle oluyor. Kaygınca bir şey böyle oluyor değil mi?
Kayda girince bir farklı oluyor harbiden bak.
E, ortam farklı değil mi yanında? Ka kendini kasıyor işte.
Hmm.
Kendini kasma var.
Ne, daima bu kadar kasmıyordum kendimi.
üç.
Dur bir dakika. Bu Duran Sarıoğlu. Ay bu Duran Sarıoğlu'nun ben.
Tamam. Bu Duran bak dedim yani. Bu bu Duran Sarıoğlu e, zengin olmak için define arayışına girdi.
<laughs> Tamam.
Bir daha giriyoruz.
Ben oradan alayım mı?
üç. Yok. Tam başına al yani başka sıkıntı yok.
Onu deyince benim kaf gidiyor gerçi.
İşte şeyimiz değişiyor hareketlerimiz.
Ne?
İşte senin hareketlerin değişiyor ama Aziz nasıl yapacağım?
Yeniden al.
Niye?
Yeniden al. Olmadı.
Tamam. üç, iki, bir, kayıt. Faruk kardeş. Öyle bakma lan ne sikik gibi bakıyorsun.
Ya <laughs>
Aa sikik bakıyor öyle baktı ki. Tamam gülme.
lan abi ya devam et ya.
Tamam ben gülme. Değiştir.
Dur dur ama bir moda gireyim dur.
üç, iki, bir.
<clears throat>
Hani şunu da çıkart elektriğini. Şapka götürüyorum elektriğini.
Ama bunu içeri aldıydım, geri çıkmış, dur.
Ya koy.
Bir dakika. Biri biri anlaşmaya bozup halen bir ya.
Tamam şimdi.
Cinin ismini sorsana.
Defineyi buldular dedi ama. Kayıt. Faruk kardeş. Bu Yağızdere köyüne ne oldu?
Bundan yirmi sene evvel.
Bu Hare'nin mezarı, köydeki girişin tek mezarlığı olan neydi lan?
He he hare. Bana sordu muydu?
Kayıt. Faruk kardeş. Bu Yağız köyü, pardon. üç, iki, bir kayıt.
Dur. <clears throat> Şunu bir içeri alayım.
Bilmem.
Hadi başlıyor. bir, iki, üç.
Abi he he hare.
Sen ben he he ben demeyeyim he he.
Lan de hare de ha.
Sen sana soracağım.
He he hare.
<laughs> Karım söyledi.
Ne bunları?
Karınız mı var?
Evet.
Ben
bir kayıt. üç.
<laughs>
bir kayıt.
girdim. Kayda girdim.
Kayıt.
Bak. Sen de çenen bana.
Hadi hadi.
Bir kayıt.
<laughs>
Kayıt.
Kayıt.
Peki Faruk kardeş.
Bir.
Hadi ya.
Bir kayıt. Peki Faruk kardeş.
Ya üç iki bir de oyna. Evli misiniz?
Evet evliyim.
Karınız nerede? Ya.
Sabit kalıyor. Kayıtta değil değil mi? Ne oluyor? Put gibi de kal demedik sana.
Kesmek ya dur şurada.
Adam put gibi kaldı lan orada.
Ne diyeceğim? Söyle.
Ben şimdi e, kabilesinden diyeceğim.
Kabilesinden dedi. De.
Kabilesinden.
Zula kabilesi. Peki Faruk kardeş. Sen nereden biliyorsun bunları?
Karım söyledi. Karım söyledi.
<laughs> Ya aslında çok iyi oldu.
Ya bunlar adı.
Tamam.
Peki Faruk kardeş. Sen nereden biliyorsun bunları?
Karım söyledi.
Karınız mı var?
Evet.
Lan ya. <laughs> Mal mısın?
Karınız mı var? Ne demek? Karınız mı var?
<laughs> Karınız mı var ne lan harbi?
Lan bir kere de ben yanlış yapayım. Ben Emre'de var.
Tamam olur.
O bizi çekiyor, gülme bak.
<laughs>
Tamam.
Hasan gülebilir burada. Sıkıntı yok.
Aynen doğru.
Tamam.
Şimdi.
Karımdan. Karım söyledi diyecek ya.
Eşini. Yok tamam o da olur dayı.
O da olur değil mi?
Tamam başlamadım yok.
Yeniden Emre fazla.
Tamam. İki, bir kayıt. Faruk kardeş dur. <clears throat> Üç, iki, bir kayıt. Peki Faruk kardeş, sen nereden biliyorsun bunları?
Karım söyledi.
Evli misiniz?
Evet.
Ya gülme, çekiyor maymun bu ya. Vallahi maymun ya.
Tamam.
Hasan ben yanlış yaptım mı?
Tamam yok. <laughs> Lan yok oğlum. Başla hemen neyse.
Evli misiniz? Or
Ben, ben gireceğim. Üç, iki, bir, kayıt. <laughs> Ya ki bak.
ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Komik bak tamam bir şey yok.
Ben bir şey yapmıyorum.
Tamam.
Ya abi sen oyuncu olamazsın.
Tamam.
Seni biri oyuna çağırsam mı?
Bir, iki, üç.
<laughs> Amına koyayım ben bir şey yapmıyorum ki.
Ee, kanka bir kayda baksana Allah için.
Tamam dur lan anladım. Tamam kesme bir.
Dur ben de şu kayda bakayım.
Kayıtta sorun yok, on iki dakika.
Ayız.
Tamam bu da kayıtta.
Hadi gir hemen.
Kayıtta sorun yok burada.
Tamam.
Durun aynı pozisyonumu alayım mı?
Tamam.
Dur sırtım. <laughs>
<laughs> İşte komik değil, komik bakıyorum bir anda.
Şimdi heh.
Girdim. <laughs>
Niye gülüyor?
Ya gülme gülme. Bu gülüyor bu.
Vallahi kameraya bakarsınız bak ya ben böyle sen gül diyorum dedim ya ben sana gül.
Gülme, seni çekiyor.
Ben en son <laughs> oldum ben.
Tamam ciddi oldum ben hadi. Üç, iki,
Hasan ciddileş.
Dur dur bir kendimi toplayayım.
bir,
Kayda girdim.
kayıt.
<laughs> Vallahi o gülüyor. Yemin ediyorum o gülüyor ya. Vallahi.
Vallahi. Gülme başladı arkadaşlar.
Tamam.
Bak, bak bu sahneyi çekmemiz yarım saat, ben size diyeyim.
Tamam. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Abi, sen de çenen bana.
Amin. Hadi. Hadi hadi.
Tamam.
Dur.
Üç, iki, bir, kayıt.
üç, iki, bir, kayıt.
<laughs> Saniye kes sayı.
Sesini alayım. Ya ciddi oldum vallahi oldum. Salak. Ne yapayım, ne yapayım orada?
<laughs> Dur bir saniye.
Sakin bak. Size bir şey diyeceğim.
Böyle benim varım Cinniya diyecek sana.
Tamam. Kayıt.
Peki Faruk kardeş.
<laughs> Başladı bir kere tamam.
Ne gülüyor dayı? Lan oğlum sen kendi...
Ciddi, ciddi oldum. Sen, sen, sen gülüyor musun?
Bak Emre abi senin...
Hadi ben onu dedim.
Senin bunun sahnesi...
Bir kayıt.
Kayıt.
Gülme, gülme.
Dur, tamam. Bir daha giriyor.
Hasan devam et.
Dur. Peki Faruk kardeş, sen nereden biliyorsun bunları?
Karım söyledi.
Evli misiniz?
Evet öyle.
Abi gülme ya. Uf.
<laughs>
Ulan çekiyor çekiyor ya.
Tamam gülüyorum.
Lan kamerayı almayacağım ben. Bizi alacak orada.
Tamam ben benim e, <laughs> uyuştu benimki de uyuştu.
Tamam dur. Ayağım uçmuş, durun bir. Dur. Ayağım bozulmuş, durun bir. O zaman ciddi he dur.
Aynı pozisyona geri gel.
Dur tamam.
<laughs> Şimdi lan.
Farenin mezarı, kuyudaki girişin tek mezarlığı. Polat neydi lan?
<laughs> Ya bak sana kızıyor iki saattir değil mi bak?
Ananı sikeyim.
Beni...
Ama ben çok iyi gitmedim mi?
Tamam.
Çok güzel gittim ben vallahi.
Dur tamam bir şey demedim tamam şimdi ben yapınca ne olma orta kalır.
<laughs>
Ben giderim amına koyayım.
Hayır seni...
Lan ya. Siz çekin onu.
Hem Aziz çok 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 hızlı olmadım bir anda.
He? Niye çok hızlı olsun?
Ekleme ama bir ama kapattı bir anda.
Tamam öyle olacak işte.
Aziz kes kaydı.
Alsana.
Oğlum olmadı lan bir daha olmuyor.
Lan ne diyorsun sen orada duruyor? Onları alsana.
Olmadı oğlum olmadı oğlum ya.
Tamam yeniden yap gel. On saniye daha fark değişti sen şimdi. Biraz zaman geçsin. Dur öyle dayı. Fark etme. Kayda girdik.
Sesi var.
Kamera sende.
Dur. Az daha yap şöyle. Ha.
Al şunu.
Dur hafif daha şöyle. Tamam.
Al şunu. Kamerayı ben senden alacağım, tamam mı? Ben çekeceğim ya, sen de ışığı tutacaksın. Çünkü bu tarafta kalıyor. Şimdi ileri gidip geri geleceğiz.
Tamam şimdi baştan başlayalım git he. Ömer sen tut gözü.
Neyse açık kalsın. Ben söylemeyeceğim, sigara içeceğim.
Tamam.
Kayda başladın mı orada?
He he.
Tamam.
Uz bak bir dur. Gideceğim görüyor musun? Hı, bak böyle içeri. Daha, daha hiç oynama.
Hı, öyle kal.
Başlat, başlattın değil mi? Bak kesin başlattın.
He he.
Ama sigara yakma şimdi. Çakma yakacaksın ya. Ne içiyor musun diye.
Yo yo ya dık der geçer kamera koyayım ya.
Ya aynısını yapmak zorunda mısın? Ne oldu?
Ne oldu?